Selam arkadaşlar kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Sahiplenmek değil vazgeçebilmek seni yüceltir. Bugün sizlerle sevdiğiniz Aftopod kadın oynuyorum yani Allah'ı dünya Birincisi'yim zaten artık bilmeyen yoktur umarım. Aşağıda zaten bunu da görebilirsiniz. Beni niye inmeyi çağırıyor şakoyla? Oğlum manyak mı böyle şakoyla inmeyi çağırıyor? Hayatta gitmem. Ben tekilim gözüküyor zaten. Arkadaşlar karşımızda yöne var. Yöne ve oynayacağız. Şimdi arkadaşlar girdiğim dünleri ekranda göreceksiniz. Bir dakika şunları hemen yapayım. Sonra editör beyden rica ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an girdiğim dünleri ekranda görüyorsunuz. E, Hortlağın pençesi yine. Karşımızda yöne var. Ve saldırıya devam yöne. Ve Smurf aynı zamanda. İki tane smurf var karşıda galiba Yone ve Zoe Elo plat 4 hesabı pardon plat 3 hesabın İki tane smurf'a karşı oynayacağız Yone smurf var karşımızda Allo ile yapmamız gerekenler early game'i safe geçirip late'de kafasına doğru vurmak Late'de kafasına doğru vuracağımız için yani late dediğimiz 6'dan sonra ama Yone çok mu arkadaşlar Ve karşıda yakarım jungle var ve surat coşkusu gerçekten çok güçlü Bakalım yapabilecek miyiz içinden geçebilecek miyiz karşı takımın Bence yapacağız Yone çok güçlü ama Sabredeceğiz. Safe farm yapacağız. Erken iki olursak da kafasına vuracağız. Bakalım neler olacak. Burada arkadaşlar. Şöyle hop. Bir tane demeç. Hop şöyle bir dakika bir dakika bir dakika. Çok bizden hızlı puşlayacaktır arkadaşlar. İki olmaya çalışacak. Şunu bir dojlamam lazım. Çok güzel. Ne başlamış o? Doran kılıcı. Bizde müsibet var arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Takastayken müsibet basarsak döveriz gibi hissediyorum. Ama Doran kılıcının da ayrı bir havası var. AD arttırdığı için o da dövebilir. Buradan geçerken şöyle dojlamak istiyorum sıkıntı yok vursun arkadaşlar bunu ben bak musibet bastım Fight'te musibet basmıyorum ben basamamışım şimdi bastım Fight'te musibet basmanız önemli musibet adama da damage vuruyor bunu unutmayın Adam erken 2 level aldı arkadaşlar çünkü bizden daha hızlı puşluyor Gördüğünüz üzere çok güzel dojladık Şimdi W attı geri çıkmam lazım arkadaşlar neden Çünkü dayağı yeriz geri çıkmazsak bunun, da, bunun da olduğu gibi Erken 2'yi veriyorsanız böyle şampiyonlara 3 level'a kadar oynamamanız lazım ya yani şimdi 2 level'da belki şöyle oynayabilirim o da vuramadım bakın Gördüğünüz gibi Yone'nin bu yönü çok güçlü Uyuculayamadım. Flashladı. Flashladım. Flashı boşa gitti. Bizde müsibet var arkadaşlar. O yüzden çok bir sorun yok. Düş bekleyeceğiz. Shaco almış takımda. Güzel. Şöyle arkadaşlar Q'yu bıraktım. Q adama değmedi. Adam artık çekmeye çalışıyor. Smurf zaten. Artistlik çekmeye çalışması normal. Smurf klasik. Arkadaşlar şöyle iyi çektim. Şimdi artistliğini bir daha çekebilirsin kardeşim. Gel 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 gel. O artistliği çekeceksin bize tekrar. Arkadaşlar hemen Tentekin buraya gördüğünüz gibi agresif oynamaya başladık şimdi Hemen şöyle. Şuradan da Q'yu değirdik. Aynı zamanda tertekil de vurdu. Bunun flash'ı yoktu biliyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karşımızdaki adam Smurf olabilir. Herhangi bir şey bizim için teşkil etmiyor. Smurf da olsa. Sonuçta o da bir oyuncu. Onun da hataları olacaktır. Korkmayın o yüzden. Evet arkadaşlar şimdi TP'yi bastım. Yone de buraya geldi. Şimdi hemen yönede vurduk arkadaşlar. Şimdi buradan da çektik. Hemen şuradan dövüyoruz. Bakın Lee Sin bunu yakalaması lazım. Zaten flash'ı yok. Lee Sin yakala kardeşim. Hemen keselim. Bakın arkadaşlar Yone'nin yapacak hiçbir şey yok. Ben burada bekliyorum. Koşa dayak bile yemesin. Hemen kucağımıza geldi arkadaşlar. İkinci defa Yone'yi kesiyoruz. Gördüğünüz gibi Yone bir hata yapmıştı. Şimdi işaretleye çıkarmaya başlayalım. Hemen Cilkley'ini de itiyoruz gördüğünüz gibi. Şurayı da arkadaşlar. Karşımıza geldi Yone. 4 level. Biz 5 level'ız o yüzden çok korkmamıza gerek yok. Ama bu wave'de 5 level olabilir. Şöyle dövdük arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde bir dayak daha attık. Ward'umuzu atalım. Ekari'm gelebilir. Şimdi 6 level olmamız lazım arkadaşlar. Önemli olan kısım 6 level olmak. Neden derseniz 6 level'da içimize girdiği an Yone öldüreceğiz. Tabi bu genelde eskiyle girebilir. Bakın arkadaşlar yöne burada bize böyle girebilir. Ama E çektiğiniz sürece korkmanıza gerek yok. Çünkü neden? Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde dayak atabiliyoruz. Hemen bakın. Yone'nin ipi dikkatli bakmanızı istiyorum. Bir tane daha normal vurdum. W vurdum arkadaşlar. Bay bay yöne. Bay bay. Dedik ve yöneyi bir kez daha kestik. Better Smurf bin arkadaşlar. Yani Smurfsun diye bize böyle bir artistik yapamazsın. Karşında çocuk oynamıyor tabi değil mi? He <laughs> tabi oynamıyor yani. Arkadaşlar hemen dövdük. Hemen base atıp tekrar lane'e gelelim arkadaşlar. Karabaltaya gidiyorum. Şöyle aldım böyle aldım. Şunu da bekleme süresini aldım. Şu an çok güçlüyüz arkadaşlar. Hemen lane'e koşuyoruz. Evet arkadaşlar şimdi yine e geldik. Karşıdaki Yone'yi dümdüz ettik bildiğiniz gibi 0-3. Yani dediğim gibi burada artistik yapanın tenada affı olmaz arkadaşlar. Biz Çok güçlü olduğum için böyle giriyorum. Normalde bu bir ölüm arkadaşlar. Yani level'da falan önde olmasam böyle girmenizi asla önermiyorum. Şimdi siz ben böyle giriyorum diye siz de böyle girmeyin. Çekemedik. Sıkıntı yok. Geldik. Bireyi attım arkadaşlar. Hemen bakın. Tentakil hızlı vuruyor. E'ye değiremedim ama E'ye değirmeniz her zaman mühim değil. Hop. Gördüğünüz gibi. Yöne bir, kez daha öldü arkadaşlar. 4-0-0 Allah'ı performansı. Yani Adam o kadar geride ki adamı un ufak ettik. Böcek gibi ezdik arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi adam bildiğiniz böcek oldu. Adam bize girdi arkadaşlar yöne. Valla yöne arkadaşlar böyle girdi. Ultisini kullandı ama bizim bir avantajımız var. E çektik arkadaşlar. E çeken bir alloy ile fight atmazsınız. Atmazsınız ya. Manyak mısın oğlum? Bir bak dalgana ya. Bir bak dalgana. Hemen bir plate daha alıp arkadaşlar base atacağım. yakarım bot side'da zaten. Plate alamadık ama bütün farmı ittirdik ve 5-0-0'lık Allah'ı performansı görüyorsunuz. Gel buraya gel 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 gel. Arkadaşlar E'yi çektiysek ne oluyordu biliyorsunuz. E'yi çektiysek Yoni'ye elvedaydı. Yani adam büyük ihtimalle 10 ipi falan kalacak. Ama kesemedik E'yi tabi. Bir de E daha. Hani AD değerimiz az olduğu için o kadar fazla vurmuyor. Ama yani adam şu an tilt. Bir daha E çekmeyi denedim. Of çok güzel bir E çekiş. Hemen arkadaşlar dövmeye devam ediyoruz. Yone yine base'e yol aldı. An lan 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 Az kalsın çekiyorduk. Sorun yok. O, o tentik kessin. Bir tane daha tentiki çıkarmak hakkımız gelecek. Şimdi arkadaşlar, dive setup'ını biliyorsunuz artık. Ama Yone o dive setup'ından çıkabilecek bir çar o yüzden korkuyorum. Allah kaçırdık bunları da. Tekilleri attık, denedik, değmedi hiçbiri. Bekliyoruz. Yone, ooo bize artısı bize doğru geldi ha. Şimdi E'ye çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dodge'layıcı, doji... ooo yürümedi. Aa bana giriyor. Ultisi yoktur bunun büyük ihtimal. Orada atmıştır diye düşünüyorum arkadaşlar. Manam olsa manam olsa direkt keseceğim. Manam olsa keseceğim ama manam yok. O yüzden geri çıkma tercih ediyorum. Şurada base tuşuna bastım. Hemen E çektim arkadaşlar. Bay bay diyelim. Bayağı dayak yiyecek. Zaten buraya bir daha dönecek. Hemen şu ready istiyorum. Çok rahat bir şekilde kestik. Yöne. Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun? Smurf bize de sinirlenmiş. Belli ki kesmek istiyor arkadaş. Ama öyle kesemezsin kardeşim bizi. Hemen ninja tabi çektim. Karşı jungle'da yıkarım. Bir de stera gidiyoruz arkadaşlar. Bomba gibi güçlüyüz. Evet arkadaşlar şu an ultim olduğu için hemen TP attım. Ultim var, flash'ım var, her şeyim var. Yani adamı öldürürken hiçbir şey harcamadığım için. Direkt ben TP'yi bastım. Sürme devam ederken birden yöne gelmiş. Aa selamun dedik. Ah be bir adım daha yaklaşsa ölüyordu hatta. Öldürdük diyelim arkadaşlar. Çünkü biz belayız. Hemen şöyle kafasına vurduk. Yöne bay bay kardeşim. Alabilir miyim bunu? Vermedi arkadaşlar. Neden vermediğini hakkında bir fikrim yok değilsin. İşte klasik arkadaşlar Platelo kendini iyi oyuncu zanneden insan profili gezgin çizme sağlamış değilsin. Bir şey demiyorum. Böyle insanlara bir şey demiyorum hani. Değilsin de ne yapacaksın burayı? Bana çok daha fazla lazım ve öndeydim. Önemli değil arkadaşlar. Siz böyle olmayın ama. Önde bir takım arkadaşınız varsa elinizden gelen şeyi salın. Tabii ki de öndeyse bu adam. Onu da dile getireyim tekrardan. Hemen base attım. 875'lik kaz kazma 400'lük itemini aldım. Şimdi koşuyorum arkadaşlar tekrar. Bu tek başına bize iki kişi gelse de sorun yok zaten biliyorsunuz. 2 v 1imizi severiz biz. Şimdi şuradan ne dedik? Çok güzel. Çok güzel çektik arkadaşlar. Yani Yone artık herhalde bir daha E yememeye karar vermiştir umarım. Bir daha yersin ölecek zaten. Ve... Ne yaptım arkadaşlar hemen öldürmek için geri dönecek buraya mecbur. Hemen öldü mü? Aa, ipiye bakın. Çok low HP kaçtı be. Kaçırdığımız ipiye bakar mısınız arkadaşlar? Neyse, ultisini kullandı. Ya adam hiçbir şey alamaz. Bize karşı oynama şansı bile yok. Mentali büyük ihtimal bu mu arkadaşlar? Yani dakika 14'te yeni bir tok kulesini aldık. Aç kapıyı lan diyoruz böyle kulenin tepe başında. Ekarim ne yapıyor? Zoe dedi gelmiş. Kardeşleri geldi benim ultim yok. Ultim olsa keserim. O yüzden base atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar base attım. Stere aldım. Neden mı yoktu? bana olsa devam ederdim burada. Çok önemli değil ki. Ama burada biri var arkadaşlar. Burada birini bir kedi gördüm sanki. Bir yöne gördüm sanki. Gel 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 gel. Oo, ikarim de burada şenlik var arkadaşlar burada. Lan kaçmayın gelin. Hop neden aniden bir e çektim. Yöne ayak yiyecek arkadaşlar. Artık base'de keseceğiz adamları. Gelmiyorlar ama yani ondan bile korkuyor. Kardeşim gel VC atalım ya. Sin orada ölecek. Çok da umrumdaydı <laughs> Hayır değil tabii ki de. Normalde böyle bir oyuncu değilim arkadaşlar ama o blue'yu salacaksın yani. Ben Allah'ı da blue alamayınca tilt oluyorum. Hemen kuleye vuralım. Tentaki çıkardım. Tentaki iki tarafı çıkartıyoruz arkadaşlar. Yone mi iki deki attı? Oo yone dört kill. Lan ben 7-0-0'ım. Nasıl yöne 4 kill? Allah Allah. Çok garip arkadaşlar. Yöneden denedik ama bak sal Ezreal bizi. Arkadaş Ezreal'a bir tam bekliyorum bu arada. Ee, e skill'imi arkadaşlar gördüğünüz gibi. E skillimi çekersen buradan çektim. Çektim de nerede? yön neden mi çektim? Allah Allah. Oynamaları lazım buraya bizim takımın. Çok güzel oynadı Şako. Yöne'den çekmişiz. yönede base'e gitmiş. Şuradan tekrar trash'ten çektim arkadaşlar. İçeri çekiyorum bakın. E çektiğim yere dikkat edin. Çekerim. Hemen trash'i kesmek için R'ye bastım. Trash'ı hızlı vurdu. Tantekil ölmedi. Neyse biz de ölmedik derken. Öldük mü ne oluyor? Hemen arkadaşlar R ile çıkmayı dedim ama lan ne oluyor ne kadar korktum. Bu öldü. Çok güzel onu da öldürdük. Yardım yardım yardım. Ah be arkadaşlar ah be flash'ımızı harcadık ama burada öldük. R flash yapabilirdim ama adam var. Üçgen gibi oynadılar. Biri burada, biri şurada, biri burada. O yüzden kesemedik. Sıkıntı yok. Dead dance'e gidelim. Hepsini keseceğiz arkadaşlar. Ekarim'den bir E çekelim. Derken ah be değmedi. Doya bu tarafa atacağını biliyordum. Ekarim kaçacak arkadaşlar bizden. Her şeyi dojladılar birbirlerinin. Öldü mü? Çok güzel şako. Şuradan el çektim. Ah be çekemedim arkadaşlar. Sorry. evet bizim takım ağlamaya başladı. Şimdi Zoe geliyor. Zoe Smurf arkadaşlar. Dediğim gibi Zoe ve e, şey Smurf. Ama bize işler mi? Tabii ki de hayır dediğinizi görüyorum. Yorumlarda da bu arada cevap verin işler mi işlemez mi? Şimdi bir dakika E denemem lazım. E, E2-1 öleceğiz galiba. İşliyormuş arkadaşlar evet. Yani yorumlarda cevap verenler kazandı. FF veren kim? Değilsin Hayır vereceğiz tabii ki de. Taşıyacağım arkadaşlar maçı. Korkmayın biliyorsunuz Allah'ımız taşır her zaman. Hemen şurayı TP'leyeceğim. Burayı direkt alırız. Şako gelirse direkt alırız. TP'ledim. Buraya başlamamız lazım çünkü Ezreal botta. Dipkeyin ölmemesi lazım. Buraya gelmeleri lazım. Hala niye gelmiyorlar? Orion'un falan midde ne yapıyorlar ya? Evet kimse gelmeyecek mi gerçekten? Bilsin geldi Allah'tan Orion'la falan da gelirse alacağız yani arkadaşlar bunu. Zipkar ne yapıyor bilmiyorum ama gelmeye lazım. Şurada bir tane daha Tentacle çıkartmak istiyorum ama Tentacle öyle bir yerde çıkmış ki Hemen adamlar gelmedi alabiliriz bu arada. Şako ne yapıyor? Bir, bir şey yapsaydı bari. Ultisi yok ya. Ultisi var gerçi. Niye basmıyor? Neyse arkadaşlar çaktırmadan baronu yaptık. Şimdi de hemen şu baronu alalım. Çok güzeldi. Bu kadar kolay arkadaşlar. Yani bu Platelo'da falan arkadaşlar baron yapmak mis gibi. Direkt başladığınız zaman karşı zaten ne kadar. Oho. Baronu alıyorsunuz bile. Şu direkt de aldığımızda maç bitecek. Ben beni çekemez. Ben şuradan bir hop e çektim. Arkadaşlar çekse de bir şey olmaz buradan. Neden dersiniz? Bunu yersem olur ama. Reş bayağı dayak yedi. E, buradan bana yaklaşırlarsa E'ye çekersem direkt keseceğim. Çok güzel dojladım. Onu da o kadar da gelmez ama. Çok güzel burada öldük. Yapacak bir şey yok. Burayı kötü oynadık arkadaşlar. 5 kişi girip fight atmamız lazım artık bundan sonra. Girmeyin. Bu arada top yarıyor. Bizimki hiç karşıya da gitmiyor. O sıkıntı. O da öldü. Arkadaşlar zorlu bir takım zorlu bir maç. Yani görüyorsunuz herkes birbirine flame atıyor herkes ağlıyor. Diyorum ki ağlamayın. Orianna ne yapıyor? Ashe ne yapıyor? Dilsin bir tek oynamaya çalışıyor. O da ne yapıyor belli değil. Yani çok kötü bir takımdayız arkadaşlar. Yone bile neredeyse bizim level'a yetişti ama sıkıntı yok. Şimdi de gidip yapmamız gereken böyle takımlarda herkes kötü olabilir. Karşı adc Zoe kasmış gördüğünüz gibi maçta. Ne yapacaksınız de gidip kuleleri son dakikaya kadar defleyeceksiniz. Bak bana ne yapıyor bu mesela? Bitkinlik falan atıyor. Kesin şunu ya. Bu adam direkt ölecek yani. Bu arada şuraya girip direkt hepsini keseceğim. Aynı çok güzel attı. Ah be ulti yedik ya karimden. Çok güzel ikisini kestik. Word word sıkıntı yok. Arkadaşlar late'i biraz darmadım mı olduk. Kötü öldük ama toparlıyoruz. Sıkıntı yok. Benim de biraz dikkatim dağıldı. Bilgisayar kasıyordu. Bir şeyler açıkmış bilgisayarda. Onları kapadım. Bir tık düzeldi gibi. Şu an çok daha iyiyiz. Bu maçı taşıdık chat. Ben hep chat diyorum size bu arada. Hep yayınlardan alışkanlık. Çok güzel. Oo çok az sulu değirse var ya çok iyiydi ama. Sulu bir değiremedi ya. O bitkinliği nereden aldı acaba? Hemen E'ye çektim arkadaşlar. Zoe'ye R'ye attım. Zoe ölürse çünkü maçı kazanırız. Hemen Zoe'den gördüğünüz gibi buraya kadar aldım. Hemen şu direğe koşuyoruz. Zeus'in gelirse kazanacağız. Çok güçlüyüz. Bakalım. Çeksin buraya çeksin. Evet evet çok güzel yapıyor. Bu direği de aldık arkadaşlar. Bu dördünü direk almamız şart. Sol yani. Çok güzel bir şekilde solda aldık. Şuradan de çektim. Döveyim buradan. dövmem de ayrı bir avantajı var. Bakın nasıl ayaklıyor bakın trash. Öldü bildiğiniz döve döve. Hemen base'e atıyoruz. Şimdi arkadaşlar ne alıyoruz? Şimdi ise Ruh gömleği alacağım. Zoe vuruyor. Can yenilememi de arttıracağım. Aynı zamanda bekleme süresini de hız arttırıyor. Çok güzel bir item. Allığı için hemen Ruh gömleği alacağım. Sonra ise Randuin alırdım normalde ama karşıda kritik vuran bir şey aslında var yöne var evet randuin alabiliriz doğru. Ben ADC kritik vurmuyor dedim ama yöne unuttuk randuin alacağım sonrasında ise. Arkadaşlar takımınız bu kadar dağınıkken yapmanız gereken mide gidip E çekmek. Mide gidip E çekmek sürekli mide gidip E, mide gidip, e çekeceksiniz. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar bu bize vuramaz. Mide gidip sürekli E çektiğimiz zaman hiçbir şey yapamayacaklar. Şimdi böyle takımınız dağınık hiçbir şey yapmıyor zorla mide çağırın takımı sürekli. Gerekirse midden koşu sürekli. Elbet geliyorlar arkadaşlar. Ben çok denedim. Zamanında hiç gelmiyordu takım ama zorla getirtiyorsunuz. Bak Ezreal'ı çektim. Ezreal'ı bir döveceğiz şimdi. Ezreal arkadaşlar naneyi yedi. Ama bizim şaka bir yerde öldü galiba. Şundan neye çektim. Hemen R'yi bastım. Yone bye bye. Yone öldü arkadaşlar. Geri dönecek elbet. Orada Ezreal da öldü. Buradan Yone de öldü. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. W ile içeri gireceğim. Oo, flash atması iyiydi ama. Aha. Arkadaşlar herkes hayalet mayalet basıyor ama biz ölümsüzüz onu unuttular. Hemen şunu da keseyim arkadaşlar. Evet onu da kestim. Ya artık bırakın be beni. Hacılar. Bırakın abiler ya. Lan geçemiyorum da bir yere. Allah Allah lan oğlum bırak beni bırak. Manyak olursun bak. Ha çıkın gidin çıkın gidin. Arkadaşlar burayı itmez mi? Ben şuradan çıkayım ya. Ben belamı mı arıyorum? Çıkayım gidim arkadaşlar ben de buradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapmanız gereken şey bu. E çekeceksiniz girip keseceksiniz. Mide koşturun takım koşun. Gelmezlerse siz yine koşun. Mide darlasanız yeter zaten yenersiniz. Şimdi bu tentakil bu trash'in ruhu kesecek. Benim daha ultim var zaten. Eee burada kalmam çok kötü. Bir E çektim Ezreal'dan. R'ye bastım hemen. Bakın nasıl can yenileceğim şimdi izleyin. Orada bu arada trash mi öldü ben mi artış Evet trash öldü. Ezreal öldü. Aynı zamanda Yole de öldü. Gelişine Q. Ah oh, eş. Eş şeye de değmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sol artı allayı bu yani. Görüyorsunuz. Hemen şuradaki kareme de vuruyoruz. Hemen destan yazdık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi destan yazmaya devam. Oynamaya da devam. <laughs> Yılmayın asla hiçbir maçı. allayı oynak ki hiçbir maçı bırakmayın. Takımınız kötü mü? Olsun devam. Slow yiyecek devam ederlerse kestik ama ah be bir tane daha vursardı. Hemen arkadaşlar reklamın da iyisi kötüsü olmaz dedik hemen Allu'yu reklamımızı da yaptık kafadan. Youtube'umuzda yazdık. 4k param var bakın hemen Zoe'den free e çekme mekaniği. Bunu vurduğumuz zaman zaten adam base'de ne yapıyorsun kardeşim bak. Bir mısın beni canım benim. Allah Allah bir bitmediniz ya. E değdik yok değmedi kaçık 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 e değmezse sıkıntı büyük. Can can doldurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sabahtan beri fight atıyoruz burada. Hala çıkamadık. Şimdi burada E çektim Zoe. Gel. Zoe gel. Ben öldüm galiba arkadaşlar. Derken bir can yeniler miyiz bir yerden? Biri oldu içeride. Biri oldu içeride. Ben kim oldu göremedim ama biri oldu. Bu eş bana çok güzel. Eş de onu dövdü. Helal. İçeride arkadaşlar Zoe ölmüş. Herkes birbirini kesiyor. Ben anlamadım olaydan. Şimdi base atıp TP atacağım. Rook gömleği aldım, şimdisi üstüne Randuin aldım arkadaşlar. Ölümsüz bir allığı görmek istiyorsanız, geliyorum. Bekleyin, kaçma, gel buraya, gel. Dreş yazıyor gelin, beni dövmeye çalışıyorsunuz. İşte arkadaşlar, alın size kasmış adc. Alın size Alloy'u ile adc nasıl kesilir? Bunu da gösterdik, umarım. E çekmeniz her şeyi yetiyor arkadaşlar. Şimdi bakın, base'de de öldürtücem onları. Ah be, ne yapıyor? Öldü. Hop, tak. Ah lan, şu da ölüyordu. Oo, o da öldü. İki kişiyi base'de kestik. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kişiyi de base'de kestik. Üstüne bir de Nexus'a vurduk. Nexus'la bitirdik. Durdurulamıyoruz. Arkadaşlar durdurulamıyoruz. Bu kadar. Dediğim gibi Allo ile asla pes etmeyin. Özellikle benim öğrenciyseniz asla pes etmeyin. Hemen bir hasarı da göstereyim size. Arkadaşlar hasar tablosunda da bütün takım yani takımda 3 kişiyi toplasak neredeyse beni hasar yapıyor arkadaşlar. O derece vurmuşuz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hep birlikte görüşmek üzere. Her akşam 8'de video var. Unutmayın. Bay bay.